Öyle, kök 2 sayısı da öyle. Burada pi sayısının yeri gelmişken söyleyeyim. Özel bak, pi sayısının bir anlamı var. Niye hep ben tişörtlerimde pi giyiyorum ya da pi'nin benim için anlamı ne? Pi sayısı arkadaşlar gerçekten özel bir sayıdır. Nasıl özel bir sayıdır biliyor musunuz? İnsanın doğumundan ölümüne kadar başına gelecek her şeyin tarihi pi sayısının içerisindedir. Evet. Evet. Mesela sizin kaç yılında üniversiteyi kazanacağınız pi sayısının içerisinde. Kaç yılında öleceğin pi sayısının içerisinde arkadaşlar. Kaç yılında doğduğun pi sayısının içerisinde. Onun basamaklarını açtığında bir yerde senin hayatından şöyle söyleyeyim kaderinin yazılı olduğu şeydir pi sayısı. Tamam mı? Ona göre. Yani hayatın gizemi bu pi sayısındadır. Evet. Evet. Daha bununla ilgili çok şey konuşurum da çok dersi şey yapmak istemiyorum. Olayın dışına çıkmak istemiyorum. Yani hayatınız arkadaşlar, hayatınızda başınıza gelen her şeyin tarihi pi sayısının içerisinde vardır. Doğumun, ölümün, yaşamın, üniversiteyi kazanacağınız tarih olsun. Her şey pi sayısının içerisinde, pi deyip geçmeyin. Onun için yani sonsuzluğu da ifade eder pi sayısı bir anlamda. Şimdi geldik. Bu kadar felsefeden sonra devam. Geldik.